Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Videoya başlamadan ilk önce abone ol, like at, bir de bildirimleri aç. Bu arada şey, yeni savaşçılarım çıktı diyebiliriz. Penny, Pam, Rose yok, Rose yoktu. Poco, Broxy, Barley, Jessie çıkmıştı. Tabii çift hesaplaşma yerine sizin için tek yapıyorum. Ve başlıyoruz karanlık geçite. Bu videoya da tam yine aynı on beş tane like isterim. Tek on beş. Çünkü bilin, hem sizi daha yeni olduğum için şey yapıyorum da. Kaç kaç. Abi bırak şunları. Al şunu al. Öf ya, yenildim ilk başta. Ama yine de olsun. Onu da öldürdüm, yani eşitlendik. Ama tekrar oyna. Bulunan oyuncular. Neyse. Bu arada şey, kendi kendime de konuşabilirim. Çok affedersiniz. Yani özür dileyebilirim. Yanında da yengem var tabii. Birini aldıyım. Penny de iyi bu arada. Hmm, şunları da şey yapayım. Hop. Tamam, aldım. Bu şey enerjiler sayesinde canınızı arttırabiliyorlar. Yani. Şimdi benim ne kadardı? Şimdi de şey ne kadar olduğunu görürsünüz. Es, burada biri vardı. Ne oldu ona? Hay Allah. Heh, şurada biri var. He? Anlamadım ben bir şey. Ee, gene geliyor. Gene gene gene. Bak yine de gene. Gel şuraya. Canını dolduruyor bir de. Bak bak bak. Al. Hmm, olmadı. Ne edek, zor işte. Ama sıra üç. Fena sayılmaz. on kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Biz de bari tekrar oynarız. Ne olmuş yani on kez. <laughs> Uzun zaman oldu Brawl Stars oynamayalı. Şarjım da elli bir. Gel şuraya Nichel. Sanırım oyunu oynamıyor ama yine de olsun. Birini öldürmüş olurum.
Dur ya, şunu şimdi kullanmayayım ben. Burada bir şeyler vardı da yok sanırım. Ay, yanlış yere şey yaptım. Hadi o zaman. Tamam. Durun ya, şunu saklayayım. Bomba geliyor. Penny yolda, Penny. Aç şunu. Bombaları kullan. Hadi aç aç bakayım. Bak bombayı kullan. Aç. Bibi de yanımızda. Eyvah. Öldür öldür. Son anda. Neyse canımız dolsun. Şunlar kendi kendilerine vursunlar. Hesaplaşma. Tüh, ikinci oldum ama. <laughs> Yine de fena sayılmaz. Değil mi? Tekrar oynarsak da bir şey olmuyor. Yani sizin için hem kazanmak zorundayım hem sizi önemsiyorum diyebiliriz. Şu El Premino'nun şimdiden işini mi bitirsek? Pişt, El Premino ne haber? Gel şöyle. Ya da boş ver. Boşa şey yaptım. <laughs> Hmm. Neyse bari bir dakika bir çıkalım. Şuradan bir şey çıkmış mı diye bir bakmış oluruz. üç yüz yirmi. İyi. Ama bu sefer de elmas kapmaca olsun, dur. Şurada. Etkinliğin başlamasına üç gün. Ya arkadaşım zaten şey. Of, iyiymiş ama. Neyse başlayalım o zaman. Vardı şey, size veda etmeden de video bitebilir biliyorsunuz, şu P U B G Mobile şeyine başladık var ya, Roblox'una. Hani üç arkadaşımla. Penny pek buraya uygun değil gibi. Al al. Alın Ayaz. Öldü ya. Hayır. Ya hepsini aldılar. Onlar kazanacak.
Arkadaşım ya. Orayı da kuruyorlar. Hile değil mi? Neyse. Gel buraya. Tamam. Kaçtım. Bombayı atıyormuş iyi ki ha. <laughs> Dur ya, ben şunu bence saklayayım ki bulmasınlar. Ben şuraya sakladım. Artık bulamazlar. Gel şöyle. El Premino da biraz zorlu çıktı. He, geri sayım başladı. Kimse ölmesin. Neyse. En çok onda koruyun onu. Allah. Mavi takım tekrar başlıyor arkadaşlar. Bıraksana kızım bizi. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Al al. Hepsini al. Ayaz'ı koruyun. El Premino'dan şey yapın. Üf ya. Epey şey oldu. Heh, kazanacağız sanırım biz. Al al. yirmi üç tane bizde var hem. <laughs> Çekin şuradan, çekil çekil. Maç bitti ve kazananlar. <laughs> Bu kadar kolaydı yani de ama yine de olsun. Takım daveti kabul ettim bari. Dur ya, şuna bir merhaba diyelim. Merhaba. Çok çekişmeliydi. Durun. Şurada. Durun şuna bir savaşçı seçelim ya. Savaşçı öner. Bence biraz Rico tarzı iyi olur.
Teamwork for the win.
Durun şuna bir şey yapayım. Umarım kabul eder.
Let's go.
Hadi o zaman gidelim. Efe kalır da iyiymiş ama ha. kırk sekiz şarjım. Neyse onu şey yapayım. Hmm. Düşman mı var yoksa? Anam evet düşman. Gidin şuradan arkadaşımdan. Rahat bırakın. Takım arkadaşının gelmesine. Eyvah. Diğer Dico burada. İşte bu iş zorlaştı. Huh. Teşekkürler. Son anda. Frank. Allah. Abi üzgünüz, bize bulaşma. Abi ya seksen canın kalmış. Kaç kaç. Quiz diye biri de yazmış da kimse ama yine de bravo prolar. Alın şunu. Aslında şey desek onların savaşmalarını <laughs> izlesek iyi olur da. Uf, bittik. Gelme abla, gelme, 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 gelme. Öldük. Yine de iyiydi ama. Neyse bir dakika çıkalım o zaman. Yuhuu. Bam bim çık çık bam bam. Neyse alalım bakalım paramızı. İyi durun ya, ben de bir tane savaşçı seçeyim. Bence birazcık can iyileştirmek. Ee, nereye gitti bu? Hmm, bari şunu davet edelim. Tek. Kimse yok, mecbur.
Neyse. Şimdi herkesi öldürdükten sonra da biraz savaş kutusu açacağım diyebiliriz. Bir tane. Sizin için hem. Anladınız mı? kırk yedi M. El Premio gel oğluşko. Neyse şunları alalım. Ya bir de var arı bir o. Tamam, aldım üç tane şey. Rose buradasın ha. Neyse. Anam. Ya ben de Efe kalır sandım ya. Ya yenildim mi? İnanamıyorum. Neyse bari üçüncü sıra. O kadar da kötü değilim. Hem Pam'la daha biraz kolay oldu. Her savaşçı kendi başına. Birazcık Rose'la uğraşmayı hayal bile edemem. Hadi ama Rose. Hadi. Şu Rose'u öldürdüm mü? Tamam.
Ah, banana oil.
Ha. Keşke hemen onu öldürmeseydim. Neyse bari tekrar oynayarak işte görevleri tamamlıyoruz. Değil mi? Şarjım şey otuz olursa arkadaşlar video biter diyebiliriz. Ama yine de olsun, devamında şey yapabiliriz belki. Biri gitti sandım ya. Git şuradan. Ya bak yalvarırım git. Allah bırak beni, bırak beni, bırak beni. Kötü ayı. Hmm, kötü ayı gerçekten de. Hmm. Neyse. Mecburuz neydik?
Durun ya. Vagon çılgınlığına bayılırım biraz. <laughs> Hadi hadi hadi. Bir numara elmas. Kapmaca.
Wham bam, here comes Pam!
Hadi o zaman. Gidelim. Civada. Ben civata atıyorum bu arada. Al şunu. Al şunu. Arkadaşlar ya zor gerçekten de. Kaç oradan. Üf, beni dinleyen var mı? Allah. Burada can yenileyelim. Brock savaşçı. Arkadaşı şurada da şey var. Hadi al. Tren geliyor. Mavi takım gerim sayım. Genelde biz korunmalıyız. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve maç biter. Wow! İşte kazanırız. Budur işte bak kazanır. Hihi. Piş piş. Bam. üç yüz altmış. Durun ya, başka görev var mı? Görevlere bakalım şuradan. Brawl Pass görevler. Hmm, beş savan savaş kazan. Hmm. on beş düşman yok et savaş topu. Tamam. Ay yanlış yanlış, çık çık. Çık çık. Vallahi şey biraz zor oldu da savaş topunu açtım. Bam bam bim bam bum çık çık bam bam bim bam bum.
Wham bam, here comes Pam!
Hadi o zaman başlayalım. Hayır hayır, bunun olmasına izin vermem. Alın topu. Bandit. Ya zorlu kişiler ya hep.
Hayır, sakın dostumuza onu bile yapayım deme. Al şunu. Hı. Dikkatli ol. Üf, zorlu rakipler ya. Gerçekten buna izin veremem. Üf, bittik ya. Bence pro. Ya da bildiğin yıldız oyuncu. Ben varım. Sen var mısın Nichel? Nichel, alo. Ha, yok. Neyse. Ama yine de olsun.
Come to mama! Birdie, birdie, birdie.
Al sen kaç. Topu atarsın.
Nuts and bolts.
At topu. İşte bu Osal.
My tools ain't for fools. Nuts and bolts.
Al al.
Gotta rest. Birdie, birdie, birdie.
O zaman başla. Hadi maça başla. Hadi hadi hadi. Maça maça başla. Roma Osal'ı şey yaptı. Böyle ha? Siz bir de dostuma şey yapın.
We can do this.
Hayır. Buna izin vermem ya.
Rest.
Bittik.
Wham, bam, here comes Pam!
Osal kaç. Osal al kaç kaç kaç. Al bunu. Tamam, top nerede? Topu arıyoruz. Nerede nerede? Al şunu ve at. Umarım şey kazanırız. Woo! İşte budur. Bizim yıldız oyuncu, bravo.
Evet, var mısın? Kazanıyoruz çünkü. Wow, wow.
My tools ain't for fools.
Son tur. Hayır hayır, buna izin vermem El Premino.
It's just a scratch.
Bittik. Tam ki gol attı.
Wham bam, here comes Pam.
Alın burada can doldurursunuz dostlar. Ya biraz pro şunlar ya. Pro pro. Biz de. Ama Brawl Stars karakterleri değil diyebiliriz. Hadi. Buna izin vermeyiz. Git şuradan. Bip bap.
Fix this mess.
Ey, buna izin vermem. Kaç. Öf ya. Hmm. Al El Premino.
Nothing to salvage.
Tamam. Kaç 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 kaç. Bırak beni.
Oh,
Hmm. Ya arkadaşlar zorlu gerçekten bunlar.
wham bam, here comes Pam. Time to fix this mess.
Tüh. Neyse bari iyi tarafından bakalım. Kutuyu açacağız. Değil mi? Neyse çıkalım bakalım.
Get scrappy.
Riho! Aç bakalım. Umarım savaşçı çıkar. Savaşçı çıkar. Üç tane. Hmm, tüh çıkmadı. Neyse arkadaşlar ama bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi sevdiğimizi unutmayın. Bye.